Geçerse şaşırırım zaten.
Merve yanma Merve yanma ihtimali yok.
Hadi sağ kliği al. Sağ kliği al. Bak sağ kliği al Envil'i yürüyelim hadi. Al
Merve
Nereye yürüyeceğiz?
sağ kliği. Aşağı doğru yürüyelim öyle gezelim. Hadi al sağ kliği.
Nasıl aşağı? Ne tarafa doğru mesela?
Bak şu top sahasına gidelim hadi. Al sağ kliğe gel.
hadi. Haydi yürü. Havai fişek yok mu ya?
Bekle.
Havai fişek atalım şuraya.
Ya rap altı çok ş- önemli değil. Şey olması lazım. Kaç olması lazım? on üç mü? on mu?
Rap altıda iyidir. Önce altı. Önce altıdan başlıyor bu işler Merve.
Of.
Evet Bora Reis. Sendeyim. Trina buz kaç?
Selamünaleyküm.
Trina üç.
Ay.
Aleykümselam kanka.
Trina'yı üçe koyuyorsun.
Tamam.
Bus'u Bus'u ikiye koyuyorsun. iki üç.
Ben de mi aynı koyacağım?
Tamam.
Sen de aynı koyuyorsun.
<laughs>
Ve sayıyorsunuz zaten, lap diye basıyorsunuz.
Yakacağız şimdi ya.
İkinizin de itemi hayırlı olsun. Çok net. Bak ben videolarda neyim? Kendine hayrı olmayan adam ama başkasına hayrım var benim. Kendime hayrım yok.
Aynen öyle.
Be- benim de kendime hayrım yok.
Öyle düşünün. Sen benim dediğimi yapıyorsun ama.
Bak şimdi.
Cano, Cano.
Ha kanka.
Hem video alıyorum hem de şey yapıyorum bak. Ee, şey yapıyorum kanka, sayacağım tamam mı?
Tamam. Hayır, Sqadii Reis saysın. Dur, Sqadii Reis saysın.
İkimizin de yanıyormuş.
Hazırsınız değil mi?
Ben hazırım. Confirm'e bas.
Yakmalık atıyorum.
Confirm'e bas. Diğer
Konfirme bas.
Enter'ı bekliyorum.
confirm'de bekle.
Bekle.
Aynen.
Yakmalık atıyorum size.
Şimdi
Hadi at sen saysın Sqadii Reis.
at abi yakmakları. Maul artı on hayırlı olsun.
Yok artık.
<chuckles>
<laughs>
Yandı.
Tamam, yansın, yanması lazım tam.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Devam et. Bekleme. Bekleme. Devam abi.
Aynı anda basıyoruz bak Merve.
Tamam.
Kanka üçünü de yakıverdim Cano. Hadi bakalım.
Adamsınız. Ve arkadaşlar ikinizin de itemi hayırlı olsun. üç, iki, bir, sal gitsin.
Ben niye basamadım?
Helal olsun lan Cano. Cano helal olsun.
Ya Merve. Ya Merve.
Ya niye basmadın ya?
Merve.
Basamadım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca böyle bir sahtekarlık görmedim. Yok abi yok.
Bak bak
Tamam ben.
Kanki var ya, basması lazımdı ya.
basamadım. Hata verdi bende.
Geçti işte.
Abi yok abi yok.
Abi oldu işte.
Kral ı-ı.
Millet sak
Abi ben beğenmedim.
Yayın
sakalım da var.
Abi
açayım mı? Niye basamadım?
Sakalım da var.
Abi ben böyle bir dolandırıcılık görmedim. Abi kral bizi kandırdı.
Ben de görmedim. Ben de görmedim.
Kral bizi kandırdı.
Bak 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 ekranıma bak. Ben yanlış şey mi çektim?
Rosetta'nın kralı yani.
Karibdis çektim.
Bakıyorum.
Rosetta'nın kralı.
Aç yayın.
Açıyorum.
Rap kağıdı almadın mı?
Aa, almadım tabii, almadım tabii.
Ha, tamam ya. Ha, tabii bilerek almadın.
Tabii.
Ya böyle ben hayatım boyunca böyle bir
Yanlış buz almışım, buz buz.
Ha.
ben böyle bir dolandırıcılık görmedim ya. Bakar mısın?
<laughs>
Buz almışım bak, buz almışım buz. Neyse seninki geçti olsun.
Devam devam.
Neyse Cano.
Yok yok devam devam. Oyun
Merve
Kanka.
bozanlık yok.
Merve, Merve bu sefer kolpa yok bak. Dediğimi yap, tamam mı?
Ya bak yanlış almışım, yanlış almışım.
Yani.
Tamam. Var mı yakmalık atabilecek bir yiğit delikanlı? Yok.
Gerek yok yakmalığa. Ben ben yakacağım, cana basacak.
Hurafe onlar ya.
Hayır, ikinizinki de oldu. Çok net bilgi bu. Gene aynı şekilde. üçe Trina, ikiye buz.
Kaça?
Sen de Karvidis'i koyuyorsun ikiye yani.
Tamam.
Şu değil mi? Böyle.
Tamam ben preview yaptım, bekliyorum.
Ben yapmam ki.
Sen de preview yap. Yap yap preview yap.
Confirm'e bas, elin hazırda bekle. Bak aynı anda Merve.
Tamam tamam. Doğruysa sıkıntı yok.
Bekle. Ben confirm'de hazır bekliyorum.
Tam Tamam mısınız?
Ben de bekliyorum.
Tamam.
İkinizin de itemi an itibariyle hayırlı olsun. üç, e iki, e bir, e gönder. Hayırlı olsun.
Geçti.
Merve, hayırlı olsun.
Ben sana söylüyorum ya. O rap yedi olacak ya.
Ya rap altıya ben daha önce de bastım. Rap yedi olmuyor.
O ya olacak diyorum sana ya.
Olur.
İyiyse ya. Gel dokuz atacağız.
Nereye gidiyoruz?
Hayallerin peşinden koş gel.
Gel gel. Hayallerine götürüyor seni, gel. Quest
Açtın değil mi saati? Bak unutma bir şey ha.
Ya açtım işte yine aynı.
Quest Quest artı yedinin an itibariyle hayırlı olsun.
Tamam gel.
J R'de ilk hatanı ondan yapacaksın birazdan bak.
Hadi bakalım.
üç dakika.
Ben C R'ye girmiyorum.
üç dakika. Gireceksin işte bugün.
Oo, görüyor musun? Zengin adamın hali başka oluyor ya.
Ya işte
Alakası yok. Sindirim bozuluyor diye girmiyorum.
kral olmak böyle bir şey.
Ya işte.
Ya gördünüz orada yetmiş em param var laf edin.
Ben
Hadi nereye çarp nereye çarparsan arkanda duracağım hadi. Yürü. Sen duramıyorsun ya, ben duracağım. Yürü.
şu yürüdüğünüz sürece private yapsanıza. Yürüdünüz. Ha çarpıyor Merve.
Kaç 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 kaç
Çarpıyor mu?
Nereye çarpayım?
kaç İstediğin yere.
Çarp bir yere. Vur kafayı. Vur kafayı bir yere.
Kaç kaç yapayım Sqadii Reis?
Hadi şuraya gidelim.
üç, Trina üç, Karvitz iki. Bu standarttır. Hazır olduğunuzda söyleyin. İkinizin de itemi.
Trina şey Karedes üç.
Trin şey iki. Bir tane preview.
Buz iki. Hazır mısınız?
Evet.
Ben hazırım.
Zengin olmaya hazır mısınız?
Preview mi yapacağız bir kere?
Hayalleriniz private. Bir kere private. Acilinden.
Hazırım.
Dur bekle benim yapıyor. Confirm'deyim.
Evet.
Ben de.
üç, iki, bir. Hayırlı olsun, gönder.
Ya işte bak.
Evet.
Merve seninki yandı.
Ne dedim? Bak Reb altı olacak dedim ama Reb yediye yanacak dedim. Ulan söylediğim de çıktı ya. Ben de hiç sevmiyorum böyle iş.
Abi ben ben yok abi yok yok, yok abi ben bu abi ben bu kadar yüzüne dayanamam.
Geçmiş. Hayırlı olsun, geçmiş olsun.
Merve'nin ağlamasına da dayanamam abi.
Ben de R P D'yi yakarım mı diyorsun?
Ya.
He.
Abi ben de yakarım rap yedi abi. Ben bu
Yak hadi.
Cano, Merve yaktıysa ben de bunu hiç beklemem, basarım dedi. Cano.
Şu oklu resmin çarıydı.
Altta altta ismini gözetliyorum. üç, iki, bir. Gönder gitsin, hayırlı olsun. Hadi be.
Geçmiş olsun.
Tamam
Geçmiş
Oblu Reis
hadi
olsun.
kimin çarıydı?
birazdan görüşürüz. <laughs> Gene aynı filmi izleriz.
Ha Evelyn
Hadi
Erkan.
Ev, Evelyn Got aldık abi, kârdayız.
görüşürüz. <laughs> Yürü git ya.
<laughs>
Parayı yedin yedin kârdayız diye. <laughs>
Merve sana Merve sana dedim o kadar basmayalım diye.
Bir durun, şu
Zorla kanına girdim.
Aynen.
Oblu Reis kimin çarıydı?
Vallahi kazandım. Yani emin konuştum. Deva E P doldurdu ama kazandım. Hem N P'yi kastım hem Deva'yı kestim. Şu ölürse artık ölmesi lazım. Vallahi bizim kral adayımızın itemini, silahını yaktırdık ama hakkını helal etsin. Biz de bu arada J R'yi kazanmış olduk. Neyle kapattık? Bir tane Green Gem, iki tane Silver Gem'den bu J R'den uzuyoruz.